İpek masa örtüsünün şekil birdeki gibi su bardağı yerleştiriliyor. Ata bu masa örtüsünün şekil ikideki gibi doğu yönünde yatay olarak hızlıca çektiğinde bardağın çok az yer değiştirdiği, masanın yer değiştirmediği gözleniyor. Buna göre bardak, masa örtüsü, masa ve yer arasında oluşan sürtünme kuvvetlerin yönüyle ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar sürtünme kuvvetlerinin yönünü hem de cinsini bulmayı sağlayalım. Yalnız olayı arkadaşlar alt tarafta resmedelim. Şöyle arkadaşlar bir masamız olsun. Arkadaşlar masa tabii ki bir zemin üzerinde. Şöyle bir zeminimiz ya da yer düzlemi böyle yapsam. Arkadaşlar masanın üzerinde arkadaşlar bir örtü. Örtüyü biraz da renklendirelim. Farklı olduğunu gösterelim. Örtümüz bu arkadaşlar. Örtümüzü de bu tarafa doğru F kuvvetiyle hızlıca çekelim. Ve örtünün üzerinde de arkadaşlar bir kısmı dolu olan, suyla dolu olan bir bardağımız olsun. Peki arkadaşlar sürtünme kuvveti ne tarafa doğru olur ve sürtünme kuvvetinin cinsi ne olur? Arkadaşlar bunu bu tarafa doğru örtüyü çekince üst üste olan cisimlerde aradaki sürtünme kuvveti her iki cisme de etkiler. Büyüklüğü eşit ama yönleri zıttır. Etki tepki kuvveti gibidir. Peki örtüyü bu tarafa doğru çekince arkadaşlar bardakla örtü arasında örtüye zıt yönde, yani kuvveti azaltacak yönde ters tarafa doğru bir arkadaşlar sürtünme kuvveti etkiler. Peki arkadaşlar örtüyü etki eden sürtünme kuvveti batı yönüne doğrudur. Peki arkadaşlar bardağı etki eden sürtünme kuvveti üst üste olan cisimlerde aradaki sürtünme kuvveti her ikisinin de etki eder. Büyük eşit ama yönü zıttır. Etki tepki kuvveti gibidir. Örtüyü etki eden bu tarafa doğru ama bardağı etki eden sürtünme kuvveti tam doğu yönüne doğrudur. Şuraya doğu yazalım. Doğu yönüne doğrudur. Aradaki sürtünme kuvvetinden dolayı bardak birazcık hareket ettiği için tabii ki oluşan sürtünme kinetik sürtünme kuvvetidir. Peki bardağı ve üst tarafta örtü etkeden sürtünme kuvvetini bulduk. Arkadaşlar peki örtüyle masa arasında oluşan sürtünme kuvveti şöyle bulunur. Bunu örtüyü bu tarafa doğru çekince arkadaşlar masa örtünün gitmesine izin vermez. Yani ters yöne doğru, hareketin tersi yönüne doğru, yani şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti etkiler. Peki örtüyü etkeden bu tarafa doğru arkadaşlar üst üste olan cisimler de şurada masa etkeden sürtünme kuvveti aynı büyüklükte ama ters şu tarafa doğru masa etkeden bir sürtünme kuvvetidir. Arkadaşlar masa hareket etmediği için tabii ki oluşan sürtünme kuvvetinin cinsi statik sürtünme kuvvetidir. Peki arkadaşlar masa etkeden sürtünme kuvveti bu yöne doğruysa arkadaşlar masa ile zemin yer birbirine dokunduğu için her etkiye karşı bir tepki gibi düşünebilirsiniz. Yere etkeden sürtünme kuvveti de bu tarafa doğrudur ve de arkadaşlar yerde hareket etmediği için tabii oluşan sürtünme kuvvetinin cinsi statik sürtünme kuvvetidir. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir.
Masa örtüsünün bardağa uyguladığı kinetik sürtünme kuvveti doğu yönünedir. Arkadaşlar peki bardağa etki eden sürtünme kuvveti. Bardağa etki eden sürtünme kuvveti doğu yönüne doğrudur. Hareket olduğu için kinetik sürtünme kuvvetidir. Birinci ifademiz doğru. İki. Masanın masa örtüsüne uyguladığı kinetik sürtünme kuvveti doğu yönündedir. Masanın masa örtüsüne uyguladığı sürtünme kuvveti doğu değil arkadaşlar, batı yönüne doğrudur ve örtüde hareket ettiği için kinetik sürtünme kuvvetidir ama arkadaşlar doğu yönüne değil batı yönünde olması gerekir. İkinci ifademiz yanlış. Üç. Masanın yere uyguladığı ya da zemine uyguladığı statik sürtünme kuvveti batı yönüne doğrudur. Doğru arkadaşlar, masanın zemine ya da yere uyguladığı statik sürtünme kuvvetidir. Hareket etmediği için ve arkadaşlar batı yönüne doğrudur. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı bir ve üç D'dir.